Şimdi sizlere videolarımı çektiğim kameramı tanıtacağım. Bu kameram Agfa D V beş bin H D. H D sesli çekim yapabiliyor. İsterseniz düşük çözünürlükte de çekimler yapabiliyorsunuz. Ekranı ön tarafa dönebiliyor. Önden de görebiliyorsunuz çekim yaparken. Fotoğraf makinesi beş megapiksel ama isterseniz sekiz megapiksele kadar enterpolasyonla çekim yapabiliyorsunuz. üç tane peş peşe fotoğraf çekebiliyor. Ayrıca ses kayıt cihazı olarak da kullanabiliyorsunuz. İşte çekimleri yaptığım kameram bu. S D kartla çalışıyor. dört gigabaytı destekliyor. iki kalem pil alıyor. Bilindiği gibi bu tür kameralar çok akım çektiği için şarjlı pil kullanmakta yarar var. Ben üç amperlik iki şarjlı pil kullanıyorum. üç çarpı dijital zoom'u var.